Mehmet Akif, bu ne böyle?
Dida dida.
Ne bu?
Maki.
Evet, kar makinesi. Baksana ne kadar eğlenceli.
Evet.
İz- İzlemesi çok zevkli.
Evet.
Çocuklar, biz şimdi alışveriş merkezine geldik. Mehmet Akif'e oyuncakçıdan çok güzel bir oyuncak alacağız.
Hayır.
Gel Mehmet Akif.
Anne de tuşu var. Bak. Evet. Var.
Çocuklar bakın, büyük bir eğlence merkezine geldik. Burada kocaman filenin üzerinde çocuklar oyun oynuyor. Çok eğlenceli değil mi Mehmet Akif? Mehmet Akif'i de buraya sokmak istedik ama yaş sınırı varmış Mehmet Akif'e. Alamadılar. Mehmet Akif, sen de büyüyünce girersin. Tamam mı? Elinde ne var?
Thomas.
Elindekini de göster. Elinde.
Kukule.
Evet, Kukuli. Mehmet Akif'in en sevdiği arkadaşı. Kukuli oyuncak. Asla yanından ayırmaz. Çocuklar, oyuncakçıyı bulduk. Şimdi içeri giriyoruz. Yaşasın, sonunda bulduk Mehmet Akif. Hadi koşalım.
Ya.
Söyle.
Wait. Maşallah kucu.
Evet, Şimşek McQueen, Maşa ve ayı. Koca ayı.
Evet. Değil. Oyuncak.
Çocuklar, şimdi Mehmet Akif'e çok güzel bir oyuncak alacağız ama ne alacağımız sürpriz olsun. Videonun sonunda görebilirsiniz. Bakın bu, burada Crafty Fun'ın oyun hamurları var. Hem de çok güzel aparatları da var. Şekil verme aparatları da var. Bakın burada Kral Şakir, Necati ve Şakir figürleri var. Bakın burada yine çocukların çok sevdiği Boom City Racers var.
Da.
Pimini çekip atıyoruz ve arabamız çarpıp parçalanıyor. Hatırladın mı Mehmet Akif?
Dida, dida. Dida.
O neymiş? Göster bize.
Dida.
Kedi çocuğun arabası. Örümcek adam figürü. Hot Wheels bölümüne geldik çocuklar. Bakalım neler var. Mehmet Akif. Mehmet Akif bir tane dur dur düşüreceksin. Mehmet Akif Kobra setini gördü. Evet, Kobra seti. Tamam. Mehmet Akif, belki bunu alabiliriz anneciğim. Ama çok büyük olduğu için elimde taşımak istemiyorum. Bak Mehmet Akif, diğerlerini gösterelim. Bunlar hep sende olan oyuncaklar değil mi?
Ya.
Burada da taşıyıcı var.
Şey ya, şey ya.
Sürat pisti var. Evet, Mehmet Akif'te bir kobra yoktu. Belki onu alabiliriz. Aa bak, bu da itfaiye seti.
Aha.
Mehmet Akif, itfaiye seti de sende yoktu.
Anne, anne, kukure, anne, şey ya.
Tamam Mehmet Akif.
Öldü.
Sen bunu mu almak istiyorsun? Çocuklar, Mehmet Akif galiba istediği oyuncağı buldu. Ama biz bugün Hot Wheels almayacaktık. Daha değişik bir şey alacaktık.
Da,
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Oyuncakçıda gezmeye devam edelim, tamam mı? Diğer oyuncaklara da bakalım.
dida, dida.
Yine bunu istersen bunu alırız. Belki de başka bir şey alırız.
Evet.
Tamam, böyle dolaşacağız herhalde.
Ay, büyük.
Evet, büyük. Aferin anneciğim. Büyük olduğu için o yerinde dursun. Eğer eğer daha güzelini bulamazsak tekrar bunu alırız, tamam mı?
Sen dida.
Evet bak, bu da it, Hot Wheels'ın itfaiye seti. Hot Wheels setinin bir parçası.
Sen, hayır, sen, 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 sen.
Tamam.
Sen. Ne haçı dit, dit.
Evet, burada da Hot Wheels Monster Mover var çocuklar.
Hayır, hayır, dida.
Bu da taşıyıcı. Burada da Hot Wheels sürat pistli tır var. Mehmet Akif'te de vardı. Hot Wheels'ın çok güzel oyuncakları var. Çocuklar, biraz da kız oyuncakları gösterelim. Bakın burada Barbie'nin çeşitleri var. Burada Barbie yoga yapıyor.
Bak.
Çocuklar, bütün oyuncakları gezdik, dolaştık ama Mehmet Akif yine bu Hot Wheels Cobra setini istedi.
Ha, cici.
Beğendin mi oğlum? Çok mu sevdin?
Evet, sen kobaşı da büyük olmaz. Kobaşı da cici.
Evet, Cobra seti cici, tamam, sinirlenme. Tamam.
Evet.
O zaman Cobra setini alalım. Hadi gel kasaya gidiyoruz.
Kasa.
Evet, kasa nerede göster bize.
Da burada kasa yok.
Bu kasa arkanda, arkanda bak bu tarafta.
Ha, evet. Da kasa. Kasa. Kobaşı da.
Evet, kasaya geldik.
Kasa. Kasa. Da. Kobaşı da.
<laughs> Ama sıranı bekle Mehmet Akif. Heh, aferin. Abisi bak sana veriyor Kobra setini.
Kobaşı da.
Sıra, sıranı beklemen lazım.
Anne, anne,
Dur.
ay, kobaşı da. Sen kobaşı da.
Evet.
Mehmet Akif bak abi Kobra setine hediye paketi yaptı.
Sen sen.
Tamam, sana verecek şimdi. <laughs> Mehmet Akif taşıyabiliyor musun? Ben yardım edeyim mi sana?
Olmaz.
Sen mi taşıyacaksın? Tamam. O zaman arkadaşlarına el salla, videoyu kapatalım.
Bye bye. Bye bye.
Hoşçakalın çocuklar. Bir sonraki videomuzda bu Hot Wheels Cobra setinin kutu açılışını yapacağız.
Aha.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.